Arkadaşlar bugün de Minecraft videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, dünyamıza şu anda geri girdik. Ben şu tahta kazmayla alıyorum bunları. Tamam, şimdi um, devam edeceğiz. Um, arkadaşlar şimdi crafting table'dan çapa yapacağız. Çapa. Böyle çapa olan çapayı ama merak etmeyin, çapa olacak yani. Tamam. Buraya mı kursam diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şimdi şuradan evimize gidelim. Malzeme alacağız. Evet, şimdi sandığımıza girelim. Şuradan birkaç tohum alsak herhalde olur. Evet, aldık tohumlarımızı. Çıkalım şimdi. Çıkamıyoruz. Çıktık. Tamam. Kapıyı kapatalım. Hadi bakalım, şimdi tarlamıza ekeceğiz bunları. Ama aslında bu tarlayı alta doğru yapmayı düşündüm. Çünkü böyle olmayacak. Kıralım. Aa!
Two hours later.
Sonunda kırdık. Bunları yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirdik arkadaşlar. Tohumlarımızı dikelim. Tamamdır. Şimdi tarlanın devamı için toprak toplamaya gideceğim. Onun için de kazmamı almam lazım. Çünkü çapa aşırı yavaş yapıyor. Evet, sandığımıza gidiyoruz. Şimdi kazmamızı da aldığımıza göre şimdi çıkıp istediğimiz toprakları toplayacağız arkadaşlar. Biraz karpuzumuzu da alalım. Tamam. Büyük sandığımız boşmuş zaten. Kapatalım kapımızı. Şimdi gidiyoruz. Eyvallah, çıktık yola şimdi. Şuraya kazmamızı alalım. Kaz kaz kaz. Kazmamız da bayağı az kalmış. Kırılmak üzere ama olsun, biz yine kazalım. Evet. Herhalde dört civarı bir şey gerekecek arkadaşlar. Şu anda üç var. Tamam, dört oldu. Bunu alıyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Tamam. Şimdi bunu taşları da kazalım. Tarla yapacağız çünkü buraya. Aslında karpuz çekirdeğini de şu şey yerine şey yapabilirim. Şimdi çapamızı alalım. Dikelim tohumlarımızı. Karpuz tohumunu oraya koyacağım bence. Daha iyi olur. Evet. Orayı bir daha çapalayalım. Karpuzumuzu ekelim. Tamam. Karpuz bu kadar mı ya? Ha, tamam, o kadarmış. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kazmamızla burayı kıralım. Kırdık. Şu anda eyvallah eyvallah ilerliyoruz. Koyalım toprağımızı. Çapalarımızı alalım.
Tamam. Şimdi biraz daha şey yapmamız lazım. Tohum ekmemiz lazım. Evet. Şu anda tarlamız tamam arkadaşlar. Şimdi gidip bunları koyayım. Tamam. Şimdi bunları koyduk mu sıkıntı olmaz. Bunları koyayım. Kendime çapa yapmalıyım aslında. Çünkü çapam bayağı az kaldı arkadaşlar. Şuradan aslında birkaç malzeme alabilirim. Malzeme alayım. Tamam, şimdi craftingimize girdik. Bir tahta kazmamızı yaptık. Şimdi çubuklarımızı ve tahtalarımızı koyuyoruz. Ay pardon. Şimdi çubuklarımızı koyuyoruz. Ta- on tahta kırılmak üzere olan kazmayı da büyük sandığa koyuyoruz, öbür sandığa. Şimdi çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdilik sanırım sona geldik. Tarlamızı da hazırladığımıza göre bir şey kalmadı. Güzel güzel, şimdi burayı da açıp gideceğiz. Aa, akşam olmuş, gidemeyeceğiz arkadaşlar. Biraz uyumamız lazım sanırım. Biraz uyumamız lazım, evet. Çünkü akşam olmuş. Normalde bitirecektim bölümü. Sabah ola hayrola. Yarın bitiririz arkadaşlar. Şimdi uyumak istiyorum. Ama bir sandığa bakacağım. Tamam, bütün eşyalar, evet, hepsi burada. Tamam, sıkıntı yok sandıkta. O zaman uyuyalım. Evet arkadaşlar, bugün de birinci bölümümüzün sonuna geldik. Geldik ama gelmek istemiyordum. Neyse, devam ediyorum. Abone olmayı, videoya yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. <laughs>